Hazır mıyız?
İçeride e, kaybettiğimiz için üzgünüz. İçerisi dışarısı yok. Kaybettiğin zaman her zaman kötü. Ama bugün kazanmamız gereken bir maçtı. En kötü kaybetmememiz gereken bir maçtı. Maçtan önce oyuncularım da bunu söyledim. E, rakibi altımızda tutmak adına önemliydi. E, nitekim devrede bunu başardık. E, girerken de belki Dino'nun topu direkten dönmese iki birde içeri girebilirdik. Neticesinde ikinci yarıda o dengeyi sağladığımızda orta sahada direncimiz biraz daha arttı. E, Burak Eray değişikliğinden sonra. Ama bazen futbolda bireysel hatalara bir şey yapamıyorsun. E, sonlara doğru yüklenirken Nabi'nin bireysel bir hatasından ben gerçi isim vermek istemiyorum burada. Stoper desek de olur yani. Ama bu bireysel hatalara bir türlü çare bulamıyoruz. E, neticesinde e, oyun iki bire geldikten sonra iki ikiyi de yakalayabilirdik. Boş kaleye de kaçırdık. E, artık iki birden sonra ne var ne yok ikinci santrforda gittik. Biraz daha ön tarafa çıktık. E, ister istemez o üçüncü golü de kalemizde gördük. E, keşke olmasaydı. Üzgünüz. E, buraya gelen taraftarlarımızı üzdük. E, kolay bir şey değil ama bu takımın altından kalkabilir. E, ilk yarı yakaladığımız puanları tekrar toparlayabiliriz. E, bundan sonra oynayacağımız maçlar da kolay değil. Hem
Tamam. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ee, oyunun ilk otuz dakikalık bölümü gerçekten çok etkili olduğumuz, oyunu kontrol ettiğimiz, istediğimiz gibi yönlendirdiğimiz bir e, maç oldu. Ama ilk yarının son on on beş dakikalık süreci özellikle işte e, yanılmıyorsam Kayamba'nın e, biz geri pası vermesi gerekirken kaleye vurduğu top gol olan toptan sonra bir e, ortalık karıştı. E, maçın tansiyonu yükseldi. Bir kaos ortamı oluştu. E, biz bizim gibi takımlar bu tür kaos ortamlarını e, çok sevmiyor. E, çünkü biz oyunu kontrol etmeye çalışan, oynamaya çalışan, topa sahip olman, olmaya çalışan bir takım olduğumuz için o kaos ortamı bize zarar verdi. O on dakikalık bölümde e, mağlup duruma da düşebilirdik. Pozisyonlar verdik. Tartışmalı pozisyonlar var. Birçok e, şey oldu o anda. E, ikinci yarıya çıkmadan önce arkadaşlarla konuştuk. Sakin kalmamız gerektiğini, kendi oynam- oyunumuzu oynamamız gerektiğini onlara anlattık. Çocuklar da e, gerçekten ikinci yarı hakikaten doğru bir oyun oynadı. E, ve neticesinde üç birlik çok önemli bir deplasman galibiyeti aldık. Çok önemli bir takıma karşı, çok iyi bir takıma karşı e, önemli bir galibiyet aldık. E, tabii geçen hafta kendi sahamızda aldığımız e, Gençler Birliği mağlubiyeti bizi çok e, hırpalamıştı. Yani kaybetmememiz gereken bir maçı kaybetmenin üzüntüsü e, bizim için e, gerçekten e, bu maçı çok daha önemli hale getirmişti. E, doğru oynanan bir oyun, doğru e, mücadele. Oyuncuların konsantrasyonu çok iyiydi. Verdiğimiz görevleri yapma gayreti çok iyiydi. E, ve e, güzel bir sonuçta, güzel bir galibiyetle buradan ayrılıyor, ayrılıyoruz. E, Boluspor'da tebrik ediyorum. Önümüzde iki tane iç saha maçı var. E, maalesef iç sahada e, deplasmandaki başarımızı çok gösteremiyoruz. Orada biraz daha sıkıntılar yaşıyoruz. Bunlar rakip, e, bunun, bunun sebebi de rakiplerin oynadığı oyun itibariyle. E, ama onu da aşmamız lazım. Artık içeriği de çözüp e, kazanacağımız üç puanlarla arka arkaya e, bir galibiyet serisi yakalamamız lazım. E, bu süreçte bu, buna çok ihtiyacımız var ki üst sırada sağlam bir yer edinelim.
Ev sahibine söylüyorum.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.